Selamlar efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Hatta çok çok iyiyim. Çünkü bugün çok güzel ders çalıştım. Yani bu saate kadar neler yaptığımı sizinle küçük bir paylaşacağım. iki saate yakındır çalışıyorum ve o iki saatte neler yapmışım beraber bakalım. Arkadaşlar ben paragraf çözmüşüm, sözel mantık çözmüşüm, vatandaşlık, tarih ve coğrafyadan branş denemesi çözmüşüm. Vatandaşlıktan dört tane branş denemesi çözdüm. Öğrenme psikolojisi, gelişim psikolojisi, Ö Y T, <laughs> program geliştirme ve sınıf yönetiminden branş denemeleri çözmüşüm. Güzeldi. Şimdi ne yapacaksın derseniz dün biliyorsunuz ki altı saatlik bir tarih tekrar yaptık. Daha doğrusu dün altı saatin dört saatini falan ben tarih tekrarıyla geçirmiştim. Ama tabii ki yazarak altı saat sürmüştü. Yani dört saatini izlemiştim. Şimdi bugün coğrafya tekrarına geçiyoruz. Bayram Hoca'nın dokuz saatlik bir coğrafya tekrar videosu var. Bakalım bugün kaç saatini yapabileceğiz. Ben üç saat diye bir hedef koymuştum kendime. üç saati yapabileceğimi düşünüyorum ama göreceğiz. Yapamayabilirim. Bilmiyorum. Yani coğrafyadan şu an o tekrarı izleyeceğiz. üç saat sonra ondan soru çözeceğiz. Muhtemelen iki veya üç ünite bitiririm diye düşünüyorum. Yani yer şekillerine eğer iklim direkt coğrafi konum ve iklim diye gidiyorsa coğrafi konum iklim mi bugün bitiririm ve onun sorularını çözerim. Çünkü bir soru bankam daha var, onu da bitirmek istiyorum. Muhtemelen o ikisine bakıp sorularını çözerim. Daha sonra eğitimden muhtemelen deneme çözeriz. Dil bilgisi çalışırız. Matematik çalışırız. Yani çalışacak şey bitmez biliyorsunuz. O yüzden ben kaçayım. Biraz da temizlik yapmam gerekiyor. Çünkü kafam birazcık dağıldı. Ben küçük bir temizlik yapayım. Sonra coğrafyadan Bayram Veli Hoca'yla devam ederim. Burayı güncellerim. Ben şimdi kaçıyorum. Bu arada dün kafama telefon düşmüştü biliyorsunuz. Burası böyle şişmiş <laughs> ve hala <laughs> acıyor. Çok kötü oldu. Gidiyorum. Bahtımın bu kadar kara olması. Ne kadar zor şartlarda ders çalıştığımı görüyor musunuz? Az önce paylaştım. Aa, şeyi çekmeyi unuttum. Ben coğrafyadan tekrar yaparken evde onun videosunu çekmeyi unuttum. Evet. Neyse, altı saate yakındır bir ders çalıştık. Şu an kronometremiz altı saati gösteriyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapıyorlar diye YouTuber'lar. <laughs> Eskiden izlediğim videolardan aklımda kalan bilgiler bunlar. Neyse, Bayram Meral Hoca'nın o on saatlikmiş bu arada video. O on saatlik videosunun üç saatini izledim ben. Ve ondan sonra o üç saatlik videoda da şun, şu konuları aslında dinledim. Bir coğrafi konu, bir de iklim konusu. İkisini dinledim. Soru çözümlerini izledim. Çünkü aynı videoda hem soru çözümü hem de anlatımını yapmıştı. Çok çok güzeldi bu arada video. Ve şu kitaptan şu an coğrafi konumun sorularını da çözdüm. Ben bu kitaptan coğrafi konumun sorularını çözdüm ama iklimin sorularını daha çözmedim. Şimdi iklimin sorularını çözeceğim. Ondan ve daha sonra Amiral'den. Amiral'in şeyini çözmüştüm. Bu ilk coğrafi konumun sorularını çözmüştüm ama iklimin sorularını çözmemiştim. Amiral'den biliyorsunuz iki bin yirmi basımı var bende Amiral kitabının. Yani bu haftanın sonunda aslında be-, benim coğrafya adına iki kitabım daha bitmiş olacak. Şu iki kitabı daha bitirmiş olacağım. Bu arada bu Pegem'in kitabını gerçekten çok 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 beğendim. Bayıldım. Aşırı iyi soruları var. Amiral'in yeni basımını bilmiyorum nasıl ama eski basımdaki soruları zaten muhteşem. Bu iki kitabın bitmiş olması ve coğrafyadan tekrarımı da yapmış olmak beni çok çok mutlu ediyor. Şu an bu hafta bunlar bitecek ve ben daha sonra şöyle bir deneme çözümüne gireceğim. Yani güzel olacak bence. Neyse ben kaçayım çünkü çok fazla işim var. altı saate yakın bir çalışma yaptık. Evet ama bu burada bitmez. Hatta bu akşam normalde dizim var benim. Ama dizimi de izlemeyeceğim çünkü cezalıyım. Ders çalışmam gerek. Cezalı değilim aslında. Ders çalışmam. Canım ders çalışmak istiyor. Düşünsenize, dizi izlemek istemiyorum ve ders çalışmak istiyorum. Bunu bir fırsata çevirip hazır böyle istiyorken tabii ki de ders çalışacağım. Zaten annemi bekliyorum. Şu an bir işim var. Dışarıda gelmek zorunda kaldım dışarıya. Annemi beklerken de tabii ki yanıma test kitaplarımı aldım. Ve şu an bunları bitireceğim. Sonra annemi muhtemelen alacağız. Eve gideceğiz. Ve ondan sonra çalışmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Bugünü kaç saatte kapatacağız? Hadi ben kaçayım. Çünkü dediğim gibi çok işim var. Bu arada hazır videoyu açmışken az önce, yani şu an telefonu buraya koymuşken şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben size çalışmayı bırakın falan demedim. Öyle bir şey demedim. Böyle yorumlar okudum. Instagram'dan da mesaj falan atmışsınız. Benim hiç öyle bir derdim yok. Siz çalışmayı bırakın diye hiçbir şey söylemedim ben. Yani bilmiyorum, bazen şey oluyor. Gerçekten çok sinirleniyorum. Sonra diyorum ki Minel sen sadece söylediklerinden sorumlusun. Anlaşıldıklarından değil. Yani herkes bazen çok çok farklı farklı anlayabiliyor. Ben hiç öyle bir şey demek istemedim aslında. Kesinlikle bırakmayın. Tabii ki bırakmayacağız. Yani ben niye şu an çalışıyorum? O zaman ben de bıraksaydım. Yani ben yapmadığım hiçbir şeyi size söylemiyorum ve size bırakın demedim. Ben size sadece dedim ki hani sınava az kaldı. Bir buçuk ay dişimizi sıkacağız, güzelce çalışacağız. Ve bundan sonrası için başka A, B, C, D planlarınız varsa onları bir düşünün dedim. Ne bileyim, bir İngilizce çalışmak olabilir sınavdan sonra. Hani biz atanana kadar, yani atama bekleyeceğiz ya, belli bir sınava girdikten sonra belli bir süre açıklanmasını bekleyeceğiz. Sonra atamayı bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğimiz de belli değil ya hani. Hani diyorum ki o süre zarfında yapacaklarınızı belirleyin. Kendinize bir B C D planı oluşturun. Şu an A planındasınız yani K P S S'ye çalışıyorsunuz. Diğer planlarınızı da oluşturun demek istedim. Şu an çalışmayı bırakın, diğer planlarınıza yönelin demedim. Lütfen bu konuda bir anlaşalım. Çünkü üzüldüm daha sonra, ben böyle bir şey demedim yani.
Bana gösterin nerede demişim böyle bir şey. Demem, kendimi biliyorum çünkü. Lütfen arkadaşlar beni üzmeyin ne olur ya. <laughs> Zaten çok yorgunum, kafama da dün o şey düştü ya, hala çok acıyor, böyle şişmiş bu arada. Neyse ben kaçıyorum. Dediğim gibi çok fazla işim var. Ama tekrar buraya güncellemeye geleceğim. Güncelleme yapıp videoyu kapatmaya geldim. sekiz saat bir ders çalıştık. Ne çalıştın derseniz, yalnız bunun burada şu şekilde durması çok manidar olmadı mı? Küçük bir yıkıldım ama halledeceğim. <laughs> Ne yaptınız diye sorarsanız eğer, şöyle görebilirsiniz. Ben arkadaşlar bugün daha fazla çalışabilecekken yine sekiz saat çalıştım. Gün içinde size de böyle oluyor mu? Yani erken kalkıyorum evet, ama gün içinde sürekli bir şeyler oluyor. Bugün mesela spor da yapmadım. Ona da vaktim olmadı. Temizlik falan yaptım. Dışarıya çıktım. Bir şeyler oldu. O yüzden yine sekiz saatle kaldım. Çünkü daha fazla çalışmak istiyordum ama akşam olunca bir de yorgun oluyorum erken kalktığım için. Akşam da çok fazla ders çalışamıyorum bu yüzden. Buna da birazcık üzüldüm şu anda. Neyse halledeceğiz. Yani sadece bende mi oluyor bilmiyorum. Eğer sizde de oluyorsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Ben böyle akşam olduğu zaman yediden sekizden sonra gerçekten çok fazla ders çalışamıyorum. Çünkü o günün yorgunluğu sanki üzerime çökmüş gibi oluyor. Ve o günün yorgunluğu üzerime çökünce de çalıştığım bir şeyden bir şey anlamıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden daha çok bir de evde de çok fazla kimse olmadığı için gündüz daha güzel çalışabiliyorum aslında. Akşam işte annemler geliyor, kardeşlerim geliyor vesaire okuldan, oradan buradan derken ev biraz curcuna oluyor. Biraz kalabalıklaşıyor. O yüzden de akşam bir sürü nedenden dolayı aslında çalışamıyorum çok fazla. O yüzden gün içinde ne yaparsam o bana kâr gibi oluyor. Ama bu aralar gün içinde yine böyle çok fazla vakit bulamıyorum kendime. Spor yapıyorken, yani spora gidip geliyorken daha fazla vakit buluyordum ki spora gidip gelmeyi de aslında vaktim çok fazla gitmesin diye bıraktım. Çünkü spor salonu üyeliğim vardı, onu don-, tekrar dondurdum. Çünkü gidip gelmesi yaklaşık üç saatimi alıyordu. Hani spor yap-, yapacağım, gideceğim, geleceğim falan üç saatimi alıyordu günlük. O üç saati şu son bir ayda, bir buçuk ayda kaybetmek istemediğim için aslında spor salonu üyeliğimi dondurdum. E şimdi ben böyle bir şey yapmışken ve gün içinde o kadar onu dondurmuşken de yine de sekiz saatin üzerine çıkamamak beni biraz üzüyor açıkçası. Yani yarın o yüzden şunu deneyeceğiz. Yarın on iki saat ders çalışmayı deneyeceğim. Buradan kendime söz veriyorum. Bu arada coğrafya tekrarı için Bayram Meral Hoca'yı mutlaka öneririm. Yani şu an benim bu izlediğim on saatlik tekrar, ben dediğim gibi üç güne böldüm. <laughs> dokuz saat yapıyorum artık. <laughs> üçüncü günde dört saat çalışacağız. Bugün zaten yaklaşık üç buçuk saatine yakın bir zamanını izledim. üç saat dediğime bakmayın çünkü soru çözümü bir yarım saat falan sürdü. üç buçuk saate yakın bir zamanını izledim.
Son günde üç buçuk saat izlesem bu tamam olacak. Yani ben üç güne böldüm coğrafya tekrarını açıkçası. üç günde gayet güzel bir şekilde tekrar edilebilir. Hatta ben iki tane soru bankasından ilerliyorum. Onu da size göstermiştim. Bir P G M'i çözüyorum. İkincisi iki bin yirmide aldığım bir Ambiral soru bankası vardı. Onun yeni basımını almadım. Bir de ondan ilerliyorum. O iki soru bankası da bitmiş olacak. O soru bankalarından ben bazı konulardan böyle bir ikişer test çözmüştüm zaten. Ama tamamen artık soru bankalarımı da bitirip eritmek istediğim için onları da aradan çıkaracağım. Hazır bu tekrarı yapıyorken. Onlar da bitmiş olacak. Bu da güzel olacak. Bunu daha önce de söylemiştim zaten. Mutlaka ve mutlaka coğrafyayı nereden dinledin diye çok fazla soruyorsunuz. Onun için bunu söylüyorum. Ben Bayram Meral Hoca'dan dinledim. Normal videoları da ondan dinledim. Ve o normal videolardan sonra da şimdi tekrarı yine ondan dinliyorum. Çünkü gerçekten görsellik olarak, ya anlatış tarzı olarak bana çok hitap ediyor. Çok çok iyi anlıyorum. Ee, o yüzden oradan bir bakabilirsiniz coğrafyayla aranız kötüyse. Şunu da mutlaka söyle, mutlaka, şunu da mutlaka söyle, söyleyeyim ne demek ya. Çok yorulmuşum, onu anladım ben şu anda. Arkadaşlar mutlaka soru çözün ya. Gerçekten. Ben coğrafyayı hiç yapamıyordum. Bu senenin başında ben yedi sekiz aydır falan çalışıyorum bu sınava. Bu senenin başında ben coğrafyada sıfırdım. Bildiğiniz sıfırdım. Çok fazla on sekiz soruda beş altı tane falan yapabiliyordum. Şu an on beşlere çıktı şükür. on dört on beş civarında yapıyorum. Eğer çok zor değilse on yediyi de bulduğu oluyor. Ama mutlaka yine bir iki yanlışım çıkıyor. Ama bu seviyeye gelmemin tek bir nedeni varsa birincisi Bayram Meral Hoca, ikincisi de benim çok fazla soru çözmem. Ben iki tane soru bankası bitirdim. Onun üzerine şu an iki tane daha soru bankası bitiriyorum. Dediğim gibi yani benim yazarak çalıştığıma bakmayın. Ben gerçekten çok fazla soru da çözüyorum. Ve bu arada şunu da soracaksınız muhtemelen, coğrafyayı yazarak mı tekrar ettim Bayram Meral Hoca anlatırken diye. İki sayfalık bir notum var şu an. Yani çok fazla yazarak tekrar etmedim coğrafyayı. Çünkü bende haritalarla coğrafya kitabı var. Yani şu Bayram Meral Hoca'nın şu kitabı var. Aslında bu kitaptan takip ettim ben onu. Bu kitapların linkini de aşağıdan açıklama kısmından tıklayarak bulabilirsiniz. Orada bütün kitaplarım, kullandığım bütün kitapların linkleri var. Aynı zamanda Instagram'dan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim için güzel bir gündü. Umarım siz de güzel çalışmışsınızdır. İzlerken de keyif almışsınızdır. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Dediğim gibi yarın bir challenge başlatıyorum. Bakalım bana katılacak olan var mı? on iki, on iki saate ben on iki saat çalışabilirim diyen var mı gerçekten? Bence bunu yapabiliriz. Ben kendime bir söz verdim. Yarın bunu yapacağım. Bunu deneyeceğim yarın. Ve çok erken kalkmamız gerekecek. Bakalım yarın yapabilecek miyiz bunu? Eğer bana eşlik edecek olan varsa muhtemelen ya bu videoyu yarın izleseniz öbür gün siz on iki saat çalışmak için söz verdiğiniz zaman öbür gün çalışmış olacaksınız ama olsun. Ben yarın on iki saati deneyeyim. Siz de ondan sonraki gün için bu videoyu izledikten sonra deneyecekseniz eğer yorumlara mutlaka yazın. Bakalım yapabilecek miyiz? Son aylar, artık son düzlükteyiz ve gerçekten çok fazla çalışmamız gerekiyor. İçim böyle kıpır kıpır, hani bazen soruyorsunuz ya, Zaman yaklaştıkça böyle bir kötü hissediyorum kendimi hocam falan diye. Arada bir bana da oluyor. Evet, doğru. Ama açıkçası benim içim rahat ve içim rahat olduğu için artık bir an önce şu sınav gelsin, bitsin ve kurtulayım. Günlerce, saatlerce uyuyayım, gezeyim, tozayım istiyorum açıkçası. O yüzden bir an önce de bitsin istiyorum. Ama şu elimde kalan son kitaplarım bitmeden de sınav gelsin istemiyorum. Çünkü deneme çözmeye başlayacağız. Onu da tekrar anlatacağım size ama çok uzun oldu. Çok fazla konuşuyorum. Yani deneme çözmeye nasıl başlayacağımı da yarınki videoda anlatacağım size, söz veriyorum. Bugün çok fazla konuştum. Artık gideyim çünkü çok uykum var. Bu videonun editini yapıp uyuyayım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.